TikTok'ta izlenme artırmak isteyenler tam olarak doğru videoda 1 dakikada 1000 izlenme artırabileceksiniz. Bunu daha çok istediğiniz seviyelere ulaştırabileceksiniz. Şimdi bu videoda sizlere arkadaşlar ücretsiz bir şekilde izlenme nasıl artırılır onlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kısaca sizlere şunu söylemek istiyorum. TikTok takipçi, TikTok beğeni, TikTok izlenme gibisinden ve Instagram'la alakalı da bütün aklınıza gelebilecek her şey bizlerde mevcut. Dostlar, TikTok takipçi ve beğeni satışımız var. İsteyenlere izlenme satışımız da var. İsteyenler bize Instagram üzerinden ulaşabilir. Piyasadaki en uygun fiyatlara takipçi ve beğeni satışımız mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi isteyenler bizlere Instagram üzerinden ulaşabilir. Bizim diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Kesinlikle arkadaşlar bizlere de güvenebilirsiniz. Bizi araştırabilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu videoyu ilk defa izliyorsanız takipçi ve beğeni artırmak için dediğim gibi bizlere Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Piyasanın altındaki fiyatlara, ucuz, uygun fiyatlara takipçi ve beğeni satışlarımız mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi ücretsiz bir şekilde nasıl ben izlenme artırabilirim diyenler burada mı? Burada. Ben sizlere bunu tanıtacağım arkadaşlar. Bunu istediğinizi biliyorum ve sizlere bunu tanıtacağım. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde videomuza geçeceğiz. Geçmeden önce kısaca tekrar bunu da söylemek isterim. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Takipçi ve beğeni ile alakalı birçok videomuz mevcut. Haberiniz olsun diyorum. Evet, şimdi ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar açıklamada sizlere böyle bir link bıraktım. Tamam mı? Şimdi siz buradan linke bastıktan sonra sizleri tam olarak böyle bir yere atacak. Ve buradan devam etmek için tıkla seçeneğine bir kere bastıktan sonra bizden 5 saniye beklememizi istiyor. Bekledikten sonra bakın linke git, geri dön ve bir kere de linke git dediğimiz zaman bizleri yönlendirmesi gereken siteye basit ve hızlı bir şekilde yönlendiriyor. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? En kolay, en basit şekliyle anlatacağım arkadaşlar sizlere. Çok çok kolay. Videoyu sadece bir dakika dinlerseniz ömrünüzün sonuna kadar izlenme artırabileceksiniz. Evet. Hemen buraya göndermek istediğimiz kullanıcı adını yazıyoruz. Mesela hangi hesabınızı göndereceksiniz onu yazıyorsunuz. Hatırlatmakta fayda var, aslında hatırlatmaya gerek de yok. Herkes biliyordur zaten. Dostlar bakın, hesabınız herkese açık olması gerekiyor. Tamam mı? Hesabınız gizli olmamalı. Gizli olmayacak arkadaşlar. Şimdi buraya kullanıcı adımızı yazdık. Gmail'imize yazdık. Submit diyoruz arkadaşlar buradan. Tekrardan TikTok'umuza da girelim ve bakalım.
Evet, 1518. Evet arkadaşlar, bir de buradan bakalım dedim. 1518. Evet, baktık ve submit dedikten sonra şimdi en son videoma göndermek istiyorum değil mi? Yes dedim. Şimdi buradan 1000 gönderim yapıyoruz arkadaşlar. Bakın en son videomun üstüne bastım ve bastıktan sonra order diyoruz. Arkadaşlar bu site mükemmel bir site. Bu site hakkında belki daha sonra videolar gelecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gönderimimiz başladı. Şu an hemen hızlı bir şekilde TikTok'umuza gelelim. 1500'dü arkadaşlar hatırlarsanız. 1855 oldu ve arkadaşlar 1855 şimdi girdiğim zaman yine artmış olacak. 2016 oldu. Şimdi tekrar çıkalım, bir daha girelim. 2147 oldu arkadaşlar. Ne kadar kaldı? Ortalama 400 izlenme kaldı. Onun 2292 oldu. Dostlar 1000 izlenmemizi bizlere basit bir şekilde gönderdi. 2430 oldu. İzlenme dediğin nedir? Hızlı bir şekilde gönderimini yaptı arkadaşlar. Sizler de bu siteden bu şekilde yararlanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ücretsiz bir şekilde isteyenlere sesleniyorum. Bu siteden izlenme artırmak için yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bu video işinize yaradıysa, bu video benim işime yaradı, işimi gördü diyenler varsa bu videoyu beğenebilir. TikTok'la alakalı daha fazla video gelecek. Bunlardan haberdar olmak istiyorsa abone olup bildirimi açabilir. Ve arkadaşlar dediğim gibi satışlarımızdan da beğeni veya takipçi satın alabilir arkadaşlar. Evet, bu kadardı videomuz. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.